Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel oyuntumuz Alina Bozdan Mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik benden bu kadar olsun Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.